Sayın Erdoğan geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı. Dedi ki,
Yasakların, baskıların, yokluk ve yoksullukların olduğu o eski günler artık bir daha gelmemek üzere tamamen geride kalmıştır.
Evet.
ne düşünüyorsunuz? Yoksulluk geride kaldı mı?
Yoksulluğun geri kalması için EYT emekli maaşlarını ve diğer yaşlı emeklilerin maaşlarını en az 25'er milyar, emekli maaşları 25, normal asgari ücretle bu zamda 25 yapması lazım ki millet kendine gelsin. Kiralar olmuş anasının dili. Ondan sonra adam alıyor bir maaşını, elde avuçta bir şey kalmıyor. Marketler desen anasının dili olmuş. Ne olacak bu memleketin hali kardeşim?
Nasıl yoksulluk geride kaldı?
Yoksulluk nasıl geri kaldı? Ben onu soruyorum yani. Yoksulluk nedir? Yoksulluk yani bir şey alamayan, yani çaresiz insan. Şu anda önceden üç kesim vardı. Orta kesim, fakir, zengin vardı. Şimdi zengin bile normal kesim oldu yani.
Siz mi sorucunuz ben mi?
Ben soru soracağım. Sen ne düşünüyorsan bu konuyla ilgili onu yorum yapacaksın.
Buyurun, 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 buyurun.
Hazır mıyız? Geçtiğimiz günlerde Sayın Erdoğan bir açıklama yaptı.
Evet.
Açıklamasında dedi ki yoksulluk, yasaklar ve baskı artık geride kaldı dedi.
Evet. Doğrudur.
Katılıyor musunuz şu anda mesela günümüzde?
Katılıyorum bu söze. Ben 10 bin lira para alıyordum. Bugün 14.850 lira para aldım. Lakin geçiniyorum, bol bol geçiniyorum.
Geçinebiliyor musunuz? Bol bol. Çok ufak. Ne dedin demin? Bir şey dedin.
Dedim ki ekonomi çok kötü ve biz bundan rahatsız oluyoruz. Düzeltin. <laughs>
Mesela. Şimdi kaç yaşındasın sen?
12, 13.
12 yaşında çocuk.
14 yaşındayım, telefonum yok.
Mesela 12 yaşındaki çocuk ekonomi kötü diyor.
Ya bu babasının eli perk olduğundan. Benim şimdi bir oğlana 5 milyar verdim. Öbür oğlana giden ay 10 bin verdim. Geçiniyorum şükür Allah'a ya.
14 bin lira yeterli mi abi?
Ha, yeterli artıyor.
Ev senin sanıyorum.
Evet.
Başka bir yerden gelir var mı kira vesaire?
Evet. Bir aracım var 20 dönüm, senede 50 bin lira kira.
Sene de oradan alıyorsun.
Ha.
Anladım. Peki olmayan ne yapacak abi?
Ha.
Mesela 12.500 lira emekli maaşı alan ve evi kirada olanlar ne yapacak mesela?
Abi canımsın. Çalışana yoksulluk yok. Çalışana yoksulluk yok.
Öyle mi diyorsun? Mesela 17.000 lira asgari ücret şu anda abi.
Ben veteriner doktorum sonra.
Ne güzel.
Yani ben sıradan bir adam değilim. Anlayışlıyım Allah'a şükür. Cevher çok benimde. Cevher çok benimde.
Cevher çok benimde.
Tamam mı?
Anlıyorum.
Çalışana yoksulluk yok.
Çalışana yok.
Ha, şimdi
Peki 17.000 lira asgari ücret yeterli mi şu an abi?
yeterli, yeterli.
Yeterli. Anladım. Teşekkür ediyorum.
Ha, bir şey değil.
Sağ olasın.
Bunlar kendileri yoksulluk görmüyor ki. Yoksulluk.
Onlar için mi geride kaldı?
Ha, yok. Tabii yoksulluğu vatandaş görüyor. Gitsinler pazarlar gelsinler bakalım gezebiliyorlar mı? Dolaşsınlar alışveriş yapan millet.
Sen alışveriş yapmışsın.
Ha, 2 kilo şeftali, 2 kilo armut aldım.
Şeftali almışsın abi.
150 lira. Gitsin bakalım bir sorsun yoksulluk neredeymiş görsün. Ha, tabii kendilerine göre kendisi kaç para maaş alıyor bilmiyorum ama aldığı maaş herhalde Yetmiyor demeye utanmıyorlardır yani. Ya 10, 12,5 milyon maaşla işte bunları alabiliyoruz ancak. Yoksulluğu orada.
Emeklisin.
Emekli.
Çalışıyor musun abi harici?
Yo hani iş olsa çalışırız belki. İş mi var?
Ev senin mi?
Ev kirası vermiyor.
Allah'tan ev seninmiş yani.
Ev kirası vermiyoruz. İşte o var.
Versen ne olurdu abi peki?
Versek yaşayamazdık ki. Muhakkak bir yani kağıt toplayacağız. Bir iş yapmamız lazımdı. Başka ya da çöpten toplayacaktık bunları. Ne yapacaktık?
Peki Sayın Erdoğan'ın bahsettiği geride kalan yoksulluk kimin yoksulluğu acaba? Ya vatandaşın yoksulluğu devam ediyorsa
Ya vatandaşın yoksulluğu devam ediyor. Tabii ona göre işte dedim ya onun için veyahut onun yandaşları için şey yok. Yoksulluk yok. Herkes bol keseden harcıyor. Çünkü onların vergileri siliniyor, borçları siliniyor ama vatandaşın borcu silinmiyor. Çünkü bu parası yok zaten nasıl silinsin? İşte öyle.
daha önce destekledi mi abi?
Kimi?
Hükümeti.
Hayatta desteklemem. Çünkü doğrusunu yapmadılar ki. Doğrusunu ne zaman ilk seçildikleri zaman bir yaptılar. Ha destekleyecektik ama ondan sonra iş bozuldu. İş hep keseyi doldurmaya geldi. Ya bize şey bırakmıyorlar. Yani artmıyor onun adam bize artsa.
Varsa vatandaş da görür diyorsun.
Artsa vatandaş da görecek. Artmıyor. Ha doymuyorlar. Doyumsuz.
Teşekkür ederim. Soralım abi. Sayın Erdoğan geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı. Kendisi dedi ki yoksulluk, yasaklar ve baskı artık geride kaldı. Ben de vatandaşa soruyorum. Katılıyor musunuz? Yoksulluk mesela geride kaldı mı şu anda abi Türkiye'de?
Yoksulluk Tayyip'e göre yok tabii ki.
Vatandaşa göre?
Vatandaşa göre vatandaş kan ağlıyor. Bir simit olmuş 15 lira. Bir çay 15 lira. Emekli bak banklarda oturuyor emekli. Oturup bir çay bahçesinde çay içemiyor. Kahvede bir çay içemiyor. Tayyip'e göre yoksulluk yok tabii yani. Nasıl olsun Tayyip'e göre? Tayyip bu dünyada yaşamıyor ki. Tayyip saraylarda dün Allah Sarayı'ndaydı.
Evet.
Bugün de kendi sarayında.
Yani milyonlarca lira harcanan sarayda.
Evet. 1.2 milyon dolar harcanmış. Dolayısıyla Tayyip'e göre hiçbir şey yok yani. O başka dünyanın alemine uçtu gitti 22 senedir. Eski fakirlik günlerini, yer sofrasına oturduğu günleri unuttu. Pazar alev alev yanıyor. Vatandaş bir şey alamıyor. Söyleyecekler bundan ibaret.
Neden böyle oldu abi peki?
Yönetemiyorlar kardeşim. Liyakatli insanları atamıyorlar. İmam Hatip'ten arkadaşını, oradan bilmem nereden arkadaşını. Yok üniversiteye gittiği de belli değil de. Bütün atananlar ya Bilal'in İmam Hatip arkadaşı ya bilmem damadın İmam Hatip arkadaşı. Ülkeyi onlar yönetiyorlar yani. Dolayısıyla liyakata göre bir yönetim şekli yok artık.
Ama bir kesimde diyor ki mesela bakın diyor her yerde insan var diyor, geziyorlar vesaire. Sorun yok diyor mesela.
Şimdi her yerde insan olmasının sebebi
Dayı aç aç bak göbeğine bak dayının aç.
Açlıktan göbeğe bak.
Kim dedi açtı?
Ya yazıklar olsun. Vallahi yazık.
Para var bende, para bak.
Daha ne diyorsun?
Eşek bile para var.
Daha ne diyorsun? Daha ne oturmuş da yalandan ağlıyorsun?
Abi kendi açısından bahsetmiyor.
Sana ne ya? Ben vatandaşı düşünüyorum.
Nasıl sana ne? Ben de vatandaşım. Ben de yalan söylüyorsun.
Vatandaş aç aç.
Sana ne? Kim aç? Kim aç?
Vatandaş aç.
Kim aç? Aç olan kim? Ne demiş? Ne demiş?
Abi komşusu açken tok yatan bizden değildir diye bir laf var mesela.
He? Kim aç yatıyor ki? Aç yatan mı var bu Türkiye'de?
Yok mu abi?
Yok. Günde şey, onun oğlu şehit olmuş mu bir sorsana.
Mesela 17 bin lira asgari ücret yeterli bir rakam mı?
Ya o da başka bir şey değil.
Tamam, o zaman
Şehitlik başka
Niye?
şunu soralım yani.
Nasıl bir şey?
bir şey. Sen neden saptırıyorsun ki?
Onlar varken onlar var. Şimdi Tayyip diyorsun da Tayyip onları engeller. Allah senin belanı
Ya.
Bilal
versin.
Senin belanı versin.
Senin belanı versin. Aç köpek.
Tayyip Tayyip. Doymadınız 22 senedir.
Sen göbeğine bak ha, göbeğine bak.
hakaret etmeyelim.
Bende para var hepsinin para.
Utanmıyorsun. Paran varsa o zaman öyle şey, Tayyip'tir. Yok millet
Ben fakir
Abi ya
açtır.
fukarayı
Kimin?
kendinden bahset.
konuşuyorum ben.
O zaman biraz ver fakirlere.
Ne, veriyorum, vermediğimi nereden biliyorsun?
Yardım etsene. O zaman da ne ağlanıyorsun?
Sen işine bak.
Sen işine bak sen.
Sana kemik atmadık.
Ya kemik çatan sen ol. Kimi?
Şimdi şehitlik dedin abi.
He.
Erdoğan'ın oğlu çürük raporu aldı. Gitmedi askere.
Alabilir.
E ne oldu?
Senin oğlun da alabilir.
Şehitlik ne oldu yani?
Sen de alabilirsin.
Hayır mesela diyorum işte bedelli ödediler vesaire.
Oğlu Allah çürük yaratmıştır. Çürük raporu almıştır.
Hayır. Ya da bedelli ödediler vesaire.
Allah çürük yaratmıştır. Çürük raporu almıştır.
Hayır. Ya da bedelli aldılar falan. Ne oldu şehitlik?
Olabilir. Herkes bedelli de alıyor.
Bir tek fakire mi yani şehitlik mertebesi layık görülüyor acaba?
Tabii ki Allah ona nasip ediyor. Allah herkese nasip etmez ki şehitliği.
Zengine gerek yok diyor.
İnşallah eder.
İnşallah.
Eder.
Yani böyle bir duam varsa umarım kabul olur.
Şahitlik keşke. İnşallah Allah herkese nasip etsin o şehitliği.
Anladım. Peki şu an bir saniye. Baba bir saniye.
Niye gaza gittim ben ülkem için olurum Allah Allah, benim vatanım var.
Şu an anladım. Şu an mesela
Ya bunlar Nuh der peygamber demez ya.
anladım. Şu an mesela geldiğimiz noktada
Bunların FETÖ'nün büyüsü tutmuş ya.
Kimin?
Sizi FETÖ'nün büyüsüyle Tayyip'in büyüsü tutmuş.
Tayyip'e kurban olasın seni. Seni Tayyip'e. Sen hiç bu Bursa'dan dışarı çıktın mı?
Ulan ben Afrika ülkelerinde bile gezdim. Sen ne konuşuyorsun sen?
Gezersin işte, gider Afrika ülkelerini gezer, burada yalanına gelir demagoji yaparsın.
Ne yalandan be? Millet perişan be.
Demagoji yapıyorsun. Kim perişan ya? Allah'ını seversen. Şimdi Burfaş'a girdim, oturacak yer yok ya. Kim perişan?
en ucuz yer diyor oraya diyorlar, ayrı bir konu da.
Hangi yer pahalı? Git, ha nereye gidersin?
Ya kaç milyon Bursa? 4 milyonluk Bursa'da Burfaşı mı gördün sen?
Sen bir cumartesi pazar piknik alanlarına çık. Bursa'da da Türkiye'nin en fazla piknik alanı olan yer.
Sırf sizin gibiler yüzünden deist oldum ben, biliyor musun? Sizin gibiler yüzünden deist oldum ben, biliyor musun?
Nesin?
Deist oldum, deist.
Zaten sen tipin değil. Kendinden olmana gerek yok ki.
Sen Allah'lı olsan ne olacak be?
Sen tipin değil.
Senin Allah'ın yok ki.
Allah seni deist yaratmış zaten. Yaratmış.
Birbirimize laf atmayalım lütfen.
<laughs> Allah sen.
Hani saygılı olun.
Ya
Bak
Benim yüzümden teist olmuş. Teist olma, deist ol.
senin gibiler yüzünden oldum.
Deist olsan ne olur? Deist olmuş.
Nereden bilecek deistin ne olduğunu, okumuyor ki.
Oturmuş burada Tayyip'in Allah belasını versin.
İnandığı dinin kitabını okumasına bakalım.
Allah senin belanı versin. Bak şu alemlere bak, şuralara bak.
Bak alemlere bak. Oo, alemler alem olduğu için geziyor alemler.
Şundan Tayyip gelmeden önce bir burayı göreydin. Bir de şimdi gör bak. Şimdi gör.
Ne görüyoruz ki?
Ne görüyorsun bak, binaları gör, evleri gör.
Ne var? Her taraf sattı. Hiçbir şey bırakmamış ki ya.
Kimi sattı? Neyi satmış? Bunu mu satmış?
Memleket satıldı ya.
Sattı tabii.
Neyi satmış?
Ya neyi sattı abi yine ya?
Şeker fabrikalarını satmadı mı?
Ya hiçbir şey bırakmadı Ya demir çelik sattı.
Satsın, ne yapacaksın şeker fabrikasını? Benim babam şeker
fabrikaları var.
Ya tamam Şimdi oradan onlara vermiş, biz onlardan geri alıyoruz.
Ben gördüm şeker fabrikası.
Gereksiz yani, gereksiz abi. Hiç gerek yok yani.
Lan nasıl bir şey?
Kimi
Lan satmadı bir şey var mı?
Adamların hepsini satmadı.
Sattıklarını söylüyorsun. Satma, bir de yaptıklarını söylesene. Yaptıklarını Var tabi.
Ekonomi iyi mi?
Bak rahat yaşıyorum.
Tabii işte. Neden?
Bomba patlayacak diye korkmuyorum.
Tabii bankamatiğin vardır Allah bilir. Bankamatiğin vardır.
Var var Allah'a şükür. Bankamatiğim de var, her şeyim de var. Var var.
Sen de Tayyip'ten AK Parti'ye bir şey geliyor.
Tabii geliyor. Niye gelmiyor? Bak bana rahatlık geliyor. Rahatlık geliyor.
Tabii geliyor.
Bomba patlamayacak. Bak bu kadar kişi topladık mı?
Bak, Emekli 12 milyona aylık daha bir kirayı karşılamıyor.
Tamam, ona kimse bir şey demiyor. Ona kimse bir şey demiyor.
Abi asgari ücret yeterli mi şu an?
Daha ne diyeyim ki abi sana?
Ekonomi diyoruz zaten.
İnsanlar bu ülkede geçinemiyorsa bir geçim sıkıntısı var bu ülkede.
Ekonomik. 11 il yıkıldı. Sen gördün mü o 11 yıkılan ili?
Ne yapacağız lazım bu insanlara?
He?
Ne yapması lazım?
Ya bak 2008'de 2009'da emekli şeysini
11 il yıkıldı. 11 il.
Kök %70'ten %20'ye
11 tane il yıkıldı. İlçesiyle, köyüyle, kazasıyla. Gördün mü?
2012'de ben enkaz altında kaldım. Van depreminde kaldım.
Ha.
Recep sağ ol. Recep Tayyip Erdoğan geldi bize orada konut yaptı. Parayla sattı bize.
Ya neyle satacaktı?
Nasıl neyle?
Satacaktı?
Nasıl neyle? O kadar devlet, o kadar millette yardım geldi. O yardım nerede?
11 il yıkılmış.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Ben sana o 2012'de mi? Kim bedava yakıyor ulan?
Ben sana açıklayayım.
Van'da.
Ben Var mı abi bak?
Her şey bedava. Lan hep kaçak yapıyorsunuz. Köyünüze bile devlet giremiyor.
Herkesi bir tutmuyor.
Köyünüze.
Bak şimdi bağırma, ben sana bir şey açıklayayım.
Herkesin evini biliyor musun abi?
99'da
Biliyorum tabii. Niye ben bilmiyorum? Ben de doğuluyum.
Sen de mi kaçak kullandın?
Kullandım. Kullanıyorlar. Ben kullandım. Kullanıyorlar. Ben
Kullandım. Kullanıyorlar.
kullanmıyorsam kullanıyorlar.
O zaman yani.
Nereden biliyorsun?
Ne demek yani?
Kullanıyorlar. Herkes kullanıyor.
Abi işte bilemezsin.
Hayır bir de Van'da emek. Van'da emek.
Kullanılıyorsa da bu da denetim gerektiren bir şey.
Van'da ev yapmış, para almış. Yok almasaydı.
99'da bir deprem fonu kuruldu.
Bak, devlet, dış devletlerde ne kadar yardım geldi bize?
60 milyar para toplandı orada.
Ne kadar geldi?
Hepsini yediler, bitirdiler.
Haberin var mı? Ne kadar geldi?
Çaldınız hepsini. Çadırları bile çaldınız lan.
Kim çaldı?
Van'a giderken. Yolları kestiniz, çadırları çaldınız ya.
Sen var ya bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bırakmadınız ki devlete gide.
Ben sana bir şey, terbiyesizsin, terbiyesiz, Sen terbiyesiz.
Sen bana ne söylersen terbiyesiz sensin.
Bak biz gençler sana bakıyoruz, anladın mı?
Ne oldu? Nereye gitti?
Biz gençler sana bakıyoruz, anladın mı? Sabahtan beri sen ona öyle o şekilde Sen var ya, Bir şey söyleyeyim mi?
Ya öyle bir konuşuyor ki Allah Tayyip'in belasını versin. Ya Allah senin belanı versin. Niye Tayyip'in belasını versin?
Ya Allah niye senin belanı versin ya? Sen niye adama diyorsun ya?
Niye Cumhurbaşkanı öyle diyor?
Sen niye adam ekonomi söylüyor.
Nasıl diyebilir ya? Ha desin ki ekonomi kötü.
Sen diyorsun böyle.
Ekonomi kötü desin.
Kötü, sen niye o zaman şey yapıyorsun?
Cumhurbaşkanının Allah niye belasını versin? Terörü bitirdi, onun için
Kendi bedduasını yapıyor.
Tamam o iyi değil. Tamam güzel. Ben tam ona karşıyım.
Terörü bitirdi değil mi? Zorunuza gitti.
Biz terörü istemiyoruz, anladın mı?
Terörü bitirdi. Onun için zorunuza gidiyor değil mi?
Ben terörü istemiş olsaydım TC'ye gidip askerlik yapmazdım. Anladın mı?
Ben sana terörist demiyorum ki. Terörü bitirdi diyorum.
Ya bak
Bitmiş halim abi bu.
Tabii ki bitmiş Allah'a şükür.
Ekonomi bak bizim burada Bak bizim burada konumuz ekonomidir. Sen kalkıp Tayyip'e bilmem şöyle böyle diyorsun.
Soruyu sorayım hocam.
Sayın Erdoğan geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı.
Elektrik kullanıyormuş, yok
Yoksulluk, yasaklar ve baskı bitti, geride kaldı dedi. Ne düşünüyorsun?
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak AK Parti dönemi bak ilk zamanlar çok güzel, aynen çok güzel şeyler geçirdi, anladın mı?
4-5 sene iyiydi.
Bak ben mesela Kürdüm, anladın mı? O 40 asırlar önce biz bu birlikte yaşamıyor muyuz? Türklerle beraber yaşamıyor muyuz? Değil mi?
Yüzyıllardır beraber yaşayan iki halk.
Asırlar önce biz birlikte yaşıyoruz. Biz beraber yaşıyoruz. Bak Araplar savaştan dolayı buraya kaçıp buraya geldiler. Şimdi çarşambada yürüyemiyoruz. Tabelalarda hepsi Arapça yazısı var.
Şimdi yavaş yavaş kaldırdılar diyor.
İşte niye bak biz asılları bak hiç bir tane Kürtçe tabela görüyor musunuz? Görmüyoruz, görmüyorlar. Bizi hep dışlıyorlar. Hep dışlıyorlar.
O ayrı konu. Soruma gelelim.
2001'den bir dakika. 2001'den sonra Amerika'dan getirilen derviş var.
Evet.
Kemal Derviş'in programını uyguladılar. 2010'a kadar onun kaymağını yediler.
Recep Tayyip Erdoğan FETÖ'nün elini öpmedi mi?
2010'dan sonra
He?
Yani yıllarca beraber
ülkeyi batırdılar.
Yo, FETÖ'nün elini öpmedi mi?
Öptü öptü.
Bitti.
Öptü. O
Her istediğinde verdi.
Bitti.
Türkiye'nin Cumhurbaşkanı tek aday var ki Cumhurbaşbakan bitti, iş bitti.
Yani
Tek aday benim, hepsi benim diyor.
başkanlık sistemine geçildikten sonra bitti.
Geçen başkanı bitti.
iktidar mı diyor?
Bir asgari ücretle çalışan bir kira parası çıkarmıyor. Adam alıyor emekli maaşı 12 lira para alıyor. Bir kira 15 milyar. Nasıl geçirecek bu adam?
Ama Sayın Erdoğan da geçtiğimiz günlerde dedi ki yoksulluk geride kaldı.
Ha. Geri kal. Ben bir dükkan açtım. Esnafa vergi ödemez, dükkanı kapattı benim dükkanımı. Şimdi söyledi herkese serbest vergi yok, bir şey yok.
Yoksulluk şu an mesela Türkiye'de geride kaldı mı?
Yani şuradaki bence bana değil herkese kim inanır buna?
Kadir.
Kadir inanır.
Bir 20 yıl geride diyorsanız olur herhalde.
Yani kimse inanmaz. Bu siyaset tabii ki bugün böyle söyler, yarın farklı söyleyecek. Ama şahsen katılmıyorum. Türkiye'nin hali ortada. Zaten bunu savunan da nasıl bir kafadaysa o kafadadır hepsi diyorum. Yazık, ülkeye yazık. Gençliğe yazık, bizlere yazık. Yani sadece o siyaset bir söylem. Allah sonumuzu hayır etsin diyorum yani. Yoksa çünkü çok iyi bir durumda değil Türkiye.
Konuşacak gibi baktın, o yüzden sordum ya.
Soruyu bir dinle de konuşmak istemezsen.
<laughs>
Dilruba gibi içeri alınma abi, dikkat et. <laughs>
Umarım öyle şeyler yaşanmaz ki bu arada yani artık Dilruba serbest bırakılmalı.
İnşallah. Kesinlikle, kesinlikle.
Hani konuşmak suç olmamalı bu ülkede.
Yani özgür özgür bir ülke diyoruz ama maalesef özgürlük değil. Maalesef. Biz teşekkür
Teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Hem bizim hem vatandaşların sesinin daha çok kişiye ulaşması için videoyu beğenip bir yorum, bir destek yorumu olabilir ya da fikirlerinizi yazabilirsiniz. Karşıysanız eleştirilerinizi yazabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Hepinize saygı duyuyoruz. İzlemeye devam edin. Teşekkürler. İyi seyirler.
Açım açım diyorlar ya. Ben onlara kebap söylüyorum.
Ne güzel.
Bir ekmek olmuş 10 lira abi.
He, değil mi?
18 lira gelmişim, yaşayamıyorum daha.
Bu genç de şeye yurt dışına gidecek, kaçacak yurt dışına.
Daha çalışamıyorum bile abi.
Gel sana soralım.
Botlarla falan kaçma he.
Şimdi Sayın Erdoğan dedi ki yoksulluk, baskı, yasaklar geride kaldı dedi.
Evet, evet de. Evet, evet ne dedi Sayın Erdoğan? Evet.
Ne düşünüyorsun?
Tamam, doğru söylüyor.
Doğru mu abi? Yoksulluk şu an geride mi kaldı?
Doğru söylüyor. Sen 80'lerde belki baban bilir 80'leri 90'ları.
Hı hı.
O zaman yani ülkenin hali nasıl?
Şu an ülkede yoksulluk yok mu abi?
Yok kardeşim.
Mesela 17 bin lira asgari ücret, 12.500 lira emekli maaşı.
Ya bırak bu hikayeyi geçin artık, bu argüman tutuyor bak, belediye seçimlerinde tuttu. Açım açım hikayesi tuttu. He. Ben böyle böyle devam edin.
Değil mi aç abi peki mesela?
Ya bırakın açın hikayesini, bırakın abi. Bu argüman
Tamam soruyorum işte, matematik yapalım istiyorsan sen ne abi?
he.
17 bin lirayla nasıl geçinilir şu an?
Ya o 17 bin lirayla kaç kişi çalışıyor ya?
İşte önceden böyle değildi mesela. Şu an neden böyle?
Ya 17 bin lirayla ailede 3 kişi çalışıyorsa.
İşte neden 3 kişi çalışıyor abi?
Ya tamam az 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 diyoruz, az diyor.
Senin baba, senin anne, affedersin, annen sağ mı abi?
He. Yok benim annem.
Başın sağ olsun. Yok geçmişte çalıştı mı annen mesela?
Şimdi şöyle, hayır. Sen şimdi iktidar geldi. CHP iktidar oldu.
Ama cevap verseydin keşke.
He. He, CHP iktidar oldu.
Velev ki yani konu CHP değil de.
Hemen diyeceğiz oho. He, konumuz ne? Muhalefet yapmıyorsunuz mu kardeşim?
Konu mevcut iktidar.
Muhalefet yapıyorum diyorsun.
Konu mevcut iktidar. Gelecek olandan bahsetmiyorum ben.
He, gelecek. Ne yapacak şimdi, hemen 30 bin lira yapacak değil mi asgari ücreti?
Kimin geleceğini ben bilemem. Bilmiyoruz.
Oho, her şey, baharlar geldi. Çiçekler açtı. Aha ne güzel.
Şu an iyi mi abi?
Ha. Ha.
İyi mi şu an?
Hiç yangın olmayacak. İşte şey olmayacak. İktidar değiştiği zaman.
Olmayacak değil.
<laughs>
Sorumluluk alacak insanlar gelmesini istiyorum ben şahsen. Kim olursa olsun. Yani bir yerde yangın olduğu zaman bir yerde yangın olduğu zaman İçişleri Bakanı düğüne gidiyorsa ben bunu yani sıkıntı çıkarmak zorundayım vatandaş olarak.
Ya sen diyorsun bu iktidardan bıktım diyorsun. Ha, bıktım diyorsun abisi. <laughs> Bıktım diyorsun. Ya sen bak kendi çorbana bak.
Anlatabiliyor muyum?
Senin takipçine bak. Sen tamam o zaman eyvallah.
Ben takipçime bakıyorum zaten.
<laughs> Bırak. Ama bak bu mikrofonla sen iktidarı değiştirebilirsin ha dostum.
Yok, mikrofonla iktidar değiştirmek değil. Ben bu mikrofonla vatandaşa gerçekleri sunmaya çalışıyorum.
Değiştirirsin. He. He. He.
Benim iktidarla da sorunum yok.
He.
Benim doğruyla doğrunun peşindeyiz, öyle söyleyeyim sana.
Ya vatandaşı niye gerçeği söylüyorsun? Vatandaş gerçekleri görüyor.
İşte sen görmüyorsun ama.
Görüyor. Ben görmüyorum.
Maalesef görmüyorsun.
Bak ben devam buradayım, hiçbir şeyi görmüyorum.
Evet.
Anasını satayım.
Kapatmışsın gözleri.
He he.
Demek ki sen hiçbir şey görmemişsin.
He.
Yıllardır buradasın. Her röportaja giriyorsun ama hala uyanamıyorsun.
He. İyi. Ya çünkü ben makarna yiyorum biliyor musun?
Hala uyanamıyorsun.
Çünkü ben makarna yiyorum biliyor musun?
Ben makarna yiyorum biliyor musun?
Bak bak. Ha, makarna bak.
Makarna, fazla makarna.
Ama bak ıspanak falan ye. <laughs> Ispanak falan olsa kafa çalışacak böyle. Aha
Fazla makarnadan.
ben çağdaşım falan. Gidip CHP'ye oy vereyim de bak biz Avrupa ülkesi yapacak bunlar falan.
Konu CHP değil abi.
Ya konu ne kardeşim, sen siyasetten bahsediyorsun.
Konu mevcutta geldiğimiz nokta.
Hala da konu CHP diyorsun.
Ben siyasetten bahsetmiyorum abi.
Ya bak sen siyasette şimdi bak Özgür Özel mi Cumhurbaşkanı olsun, İmamoğlu mu yoksa Mansur Yavaş mı?
Farkındaysan ben yoksulluk var mı diyorum.
He?
Bence bunu düşünmemiz gereken yerde AK Parti'nin adayı kim olacak acaba?
He.
AK Parti'nin adayı kim olacak acaba?
He.
Bana bakma, seni çekiyor. Hadi hadi konuş.
Ya AK Parti'nin adayı.
Çünkü Erdoğan'ın adaylığı bitti biliyorsun.
Ya sen şimdi 3 sene var.
Son seçimiydi.
3 sene var seçime, tamam mı? 3 sene 3 senede neler değişir?
Mesela AK Parti'de kim aday olacak acaba?
Ben isterim mesela Hakan Fidan Cumhurbaşkanı olsun. Dışişleri Bakanı şu anda. Evet, evet.
Mesela. Erdoğan'ın yerine olur diyorsun.
Tabii ki genç ama ya adayın şeye bakmıyorum.
Yok çünkü şimdi CHP'de çok aday var. Hani herkes geçebilir, biri olabilir de. AK Parti'de kim var belli değil tam olarak yani.
Kardeşim ben AK Parti ideolojisine şeye bakıyorum. Dış politikasına bakıyorum, iç politikası. Sen şimdi hadi geldi CHP iktidar. Dış politikada ne yapacak? Söyle bakalım bana hadi.
Vallahi abi orunu ben geleceği göremem, yorumlayamam.
Heh.
Hani bilemem yani işte görmeden bir şey diyemem.
Hani ne yapacak yani? Ne olacak? Hani mesela Suriye'deki o şeydeki Suriye'nin güneyindeki o şeyi askeri çekecek mi?
Çünkü biliyorsun ki 23 yıldır aynı tarafta bilmiyoruz.
Veya Mavi Vatan'da ne bileyim şurada burada bizim ne işimiz var orada diyecek mi?
İşte bilmiyoruz. Ya umarım ama şey demez yani.
Veya şeyi mi yapacak?
<laughs> Katil Esad'dan dostum Esad demez.
Ha şimdi
Ya da Sisi'ye mi oy vereceksiniz deyip 14 Şubat'ta Sisi ile buluşmaz mesela belki.
yok. Ha geldi şimdi ne diyecek, tamam mı? Ha ben orada özerklik görüyorum diyecek mi mesela? Değil mi?
Ya özellikle bu ülkede diyebilecek çok bir parti göremiyorum ben.
He. Ama Kılıçdaroğlu seçim şeyinde söyledi.
Efendim?
Ben dedi FETÖ'cülere şey yapacağım dedi ya.
Özellik diye bir şey denmedi abi. Ne yapacağım?
Getireceğim dedi Amerika'dan, Avrupa'dan.
Şimdi yani neyi nereden anladığımız çok önemli bu konuda tabii, bilmiyorum ama.
<laughs> Evet. Ve hangi kanalı seyrettin bak. Sen şimdi adam bir halk değil, devamlı Halk TV diyor, tamam mı?
Evet o da çok önemli.
Ya yorum yazıyorlar cahille sohbeti kesin diye, biz hala uzatıyoruz.
Muhalefet yayınını istiyor. <laughs> Hala uğraşıyorsun. Ben cahilim tabii ya. Siz.
Ama kabul ediyorsun, o güzel abi ya.
<laughs> Tabii canım makarna.
Ya kabul etmen güzel bir şey yani.
Tabii.
Makarnadan bu hale geldiğini anlıyorsun yani.
Makarna tabii ya.
Anladım. Soralım mı abi sana?
Ama tövbe tövbe. Yani 27 milyon şey cahil yani. Bu iktidara veren oy 27 milyon.
Ben öyle bir şey demiyorum canım. Ben sadece seni görüyorum burada şu an.
Aha köylü sen. Ben de 27 milyonun içindeyim.
İyi de İbrahim abi, iyi de onlara da diğerlerine de AK Parti'ye oy vermediği için hain diyorlar abi.
İşte 27 milyonda bir var mı?
Kim diyor? <laughs> Ya hain ya hain diye bir isteyen istediğini söyler ya.
Dön.
O.
Ama her şey iyi durumda diyorsun hala. Okey.
Yo, aslında yoksulluk yeni başlıyor. Biz daha önceden mesela ailemizle çıkıp doğru düzgün bir yemek yiyebiliyorduk. Bir 10 sene önce, 5 sene önce, 20 sene önce. Emin ol şimdi tek başımıza çarşıya geldiğimizde bir yemek yemiyoruz. Yani o yemek şu an bir tabak yemek olmuş 250-300 lira en uygun yerde. Daha hayat nasıl olacak bilmiyorum ki.
İşte geride kaldı diyor Sayın Erdoğan.
Evet, yok geride kalmadı.
Acaba geride kalan nedir?
Geride kalan aslında iyi günlerimiz geride kaldı. Yeni kötü günlere giriyoruz. En kötü günü şimdi yaşıyoruz.
Çünkü sendikanın açıkladığına göre yoksulluk sınırı 61-62 bin lira.
Aynen öyle, doğrudur, doğrudur.
Baktığımızda. Hani nasıl olacak yani?
17 bin lirayla zaten 12-15 bin lira kiraya veriyor. 2 bin lirayla ne alacak adam, evinden dışarı çıkamıyor. Yani servise yetmiyor, dolmuşa yetmiyor. Kaldı ki yemek, et, okul, ihtiyaç. Bunlar hepsi ihtiyaç.
Neden bu hale geldik abi?
Neden bu hale geldik? İşte onu bilemiyoruz. Onu baştakilerine soracağım. Erdoğan'a soracağım. Soylu'ya soracağım. Albayrak'a soracağım.
Verin yetkiyi, görün etkiyi.
Evet. Aynen öyle. Sen demi yanlış söyledin.
Yani evet.
Peki ne gördük abi etki olarak?
Yani 85 milyon insan iki dudak arasında. Başka bir şey demiyorum. Kısa ve net. 85 milyon insan iki dudak arasında. Olay bitmiştir. Yani yapacak bir şey yok.
Ama abi Sayın Erdoğan dedi ki yoksulluk geride kaldı.
Evet ya şimdi onun bakış açısı böyle.
Bu arada yani yoksulluk, yasaklar ve baskı geride kaldı dedi.
Şimdi evet. Sadece bakış açısı öyle ama dışarıdan göründüğü gibi değil yani. İnsanlar perişan ya. İnsanlar yoksul. İnsanlar yani gününü kurtarmaya çalışıyor. Yani ortam gerçekten çok geride. Eskiden bir döner yerdik 10 liraydı ya. 5-6 sene önce 10 lira 20 liraydı. Şimdi basit bir döner, o da karnımızı doyurursa 100-150 liradan aşağı yemek yok. Yani düşünebiliyor musunuz? Yani insanlar hala eriyorlar. Ben çözemedim gitti yani. <laughs> Yani insanlar yani çok tuhaf olmuş, bilmiyorum yani. Demek ki yarıyor ya.
Neydi? Seveni.
Hak ediyor, hak ediyor bizim insanlar. <laughs>
Bugün Cumhurbaşkanı ne diyor? Anayasayı tanımam diyor. Mesela Tayyip Erdoğan, Devlet Bahçeli ne diyor? Bu anayasayı kaldırın diyor.
Evet.
Ya eskide ben gördüm böyle 90'larda anayasa bir karar verdiğin zaman bir hükümden şeyine karar verdiğin zaman bir bakıyorsun. O akşam arabalar, sevenler hepsi o cezaevinin önüne yığılıyordu. O içeriden çıkmasını bekliyordular. Şimdi öyle bir şey yok. Anayasa karar veriyor. O adamın suçu yok yani.
Kimse umursamıyor abi.
Hiç. Yine sokaklara direniyorlar. Bizim anayasa böyle diyor, anayasa. Ya yok böyle bir anayasa yok.
Ya ben şunu merak ediyorum. Şimdi
Adam tanımıyor adam anayasayı. Geçen bir AK Parti milletvekili ne diyor?
AK Parti.
O hayvan hakları için diyor ya, hayvanları topluyorlar, katlediyorlar, bilmem ne yapıyorlar. O bir tane AKP'nin ismini unuttum. Ya televizyonda bağırıyor. Ya diyor Sayın Cumhurbaşkanım diyor, senin diyor bir ağzında dudağına böyle iki kelime, bir kelime çıksa yeter diyor yani. Yeter diyor, yazık diyor yani ya.
Peki şunu soracağım. Şimdi dedin ya anayasa.
He.
Şimdi AK Parti anayasa değişikliği istiyor. Fakat şu an uyuyorlar da mı değiştirmek istiyorlar acaba?
Ya abi neyine güveneceksin?
Acaba değiştirince mi uyacaklar ya da?
Bu halk neyine güvenecek? Ya anayasayı değişse kendini kurtarmak için yapıyor. Kendi yasaları şey yapıyor. Neyine güveneceksin ki? Muhalefet de güvenmiyor bunlara. Halk da güvenmiyor. Adam Devlet Bahçeli diyor ki anayasayı diyor kapatın ya diyor. Ya bu yasalar olmasa bu ülke yönetir mi yani? Her şey yani.
Tamam, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim.
Soralım abi size.
Sen abi konuşuyor musun?
Ne üzerinde?
Sayın Erdoğan geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı. Dedi ki yoksulluk, yasaklar ve baskı artık geride kaldı.
Nasıl geride kaldı?
İşte soruyorum, katılıyor musunuz?
Katılmıyorum.
Neden?
Çünkü çıkaran kendisidir. Ne çıkarırsa kendi yararına çıkarıyor. Başka bir şey çıkardığı yok ki.
Mesela yoksulluk şu an geride kaldı mı Türkiye'de?
Hı?
Türkiye'de yoksulluk geride kaldı mı?
Kalmadı. Nasıl kaldı? Görmüyor mu milleti? Az çok kendimizi görelim. Nereden yoksulluk geride kalmış diye.
Anladım. Teşekkür ederim abi, sağ olasın.